Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ya Rabbi, senin rızan için çıktık bu yola. Yine senin rızanı dileriz. Bizi zalimlere karşı galip eyle ya Rabbi. Amin. Bu ordu küffara karşı senin uğruna cenk etmektedir. Askeri İslam'ı mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Pusatlarımızı keskin, atlarımızı eşkin, yüreklerimizi kavi eyle ya Rabbi. Amin. Davamız alemi İslam'ı müdafaa etme davasıdır. Bizi alemi İslam'a mahcup etme ya Rabbi. Amin.